Herkese merhabalar. Doğadan sıfır maliyetle basit bir geri dönüşüm paylaşıyorum. Aslında bu yapraklardan sepet örmek istiyordum. Fakat nihale olarak yapmaya karar verdim. Sepet yapımını kurumayan yaş yapraklardan deneyeceğim. Önümüzdeki günlerde yaparsam videosunu çekip paylaşırım. Bu yapraklar palmiye ağacının kurumuş olan yaprakları. Yumuşaması için sıcak suda bir gün beklettim. Yumuşayan yaprakları boylamasını birbirinden ayırarak ipler elde ediyorum. İplerden birkaç tanesini bir araya getirerek sihirli halka yapıyorum. Yani genişleyip daralabilen bir halka. Yaprakları ayırarak elde ettiğim iplerden bir tanesini de geniş delikli bir iğneden geçiriyorum. İğnedeki ipin ucunu örmeye devam edeceğim yöndeki fazla olan uzayan yaprakların içine koyarak içeride saklamış oluyorum. Daha sonrasında ipi halkanın içinden dışa doğru sürekli sararak ve her sardığımda da iğneyi ipin içinden geçirerek düğüm yapıyorum. Bu şekilde halkanın ilk sırasını daha sağlam yapmış oluyorum. Bu şekilde ipi her seferinde halkanın içine sararak ve her sardığımda da iğneyi ipin içerisinden geçirerek düğüm atarak bu şekilde ilk sırayı tamamlıyorum. İpim kısaldığında iğneye yeni ip geçirip kalan ipi ve iğneye yeni geçirdiğim ipi halkayı genişleteceğim taraftaki uzayan iplerden tarafa ekliyorum ki bu şekilde ucu görünmemiş oluyor, kapanmış oluyor. Artık ilk iki sırayı tamamladıktan sonra diğer sıralarda ipi 4-5 kere sardıktan sonra bir alttaki sıradan iğneyi geçirerek sabitliyorum. Şöyle bir kez daha gösteriyorum. Halkam biraz daha genişledi. Daha net anlaşılacaktır. İğneme geçirmiş olduğum ipi genişletecek olduğum taraftaki iplerin içerisine uç kısmını alıyorum ve doluyorum. Bu şekilde uç kısmının eklendiği yer belli olmamış oluyor. 4-5 kere üzerini sardıktan sonra alttaki sıranın içerisinden iğneyi geçirerek sabitliyorum. Hem maliyetsiz hem de gördüğünüz gibi oldukça basit bir yöntem. İpimiz kısaldıkça iğneyi geçiriyoruz. 5-6 kez sarıp bir alttaki sıraya iğneyle batarak nihaleyi büyütüyoruz.
Nihale istediğim boyutlara gelince ipe güzel bir düğüm atıyorum. İyice sabitliyorum ve artan ipi de gördüğünüz gibi iğneyi sarmış olduğum iplerin arasından geçirerek, yani yürüterek artan kısmını içeride saklıyorum. Ve kalan ipleri de dibinden kesiyorum. Nihalenin kenarlarını süslemek için ince ince pomponlar yapıyorum. Bunun için bir tane ipi elime alıp 3 parmağıma 6-7 kez dolayıp parmağımdan çıkartıyorum. Ve ipin ucunu iğneden geçirip gördüğünüz gibi üst kısmını dolayıp iğneyi ipin içinden geçirerek sağlamlaştırıyorum. Yapmış olduğum pomponları nihalenin son sırasına aralıklı bir şekilde dikiyorum ve böylece nihalemi süsleyip tamamlamış oluyorum. İsterseniz nihaleye son olarak şeffaf tutkalı sulandırıp sürerek kurutup nihaleyi daha sağlam hale getirebilirsiniz. İlerleyen günlerde palmiye yapraklarından ve dallarından daha birçok proje yapıp sizlerle paylaşacağım. Paylaşımlarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zil butonundan tümünü işaretleyerek yeni videolarımdan bildirim alabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.